Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve ahfadihi ve etba'ihi ecmaîn. Ya Gaffaru ya Settar, iğfir zunubana vestur uyubana kullaha. Ya Hafiz ya Hafiz, ni'mel hafiz, ente ya Hafiz, ihfazna min kulli şerrin ve dar. Duaun li Muhammed Fethullah Gülen Hocaefendi li def'i korona. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Ma zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semâvâti vel ard ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm. Allahümme ya hafizu ya hafiz, ni'mel hafizu ente ya hafiz. İhfazna min beyni eydina ve min halfina ve an eymanina ve an şemailina ve min fevkina ve ne'ûzu bi'azametike en nuğtale min tahtina. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'nin Korona Salgınının Def'i İçin Yazmış Oldukları Dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu o ilahtır ki kendisinden başka bir ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama ne uyku tutamaz. Göklerde ve yerde ne varsa hep O'nundur.
Onun izni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukların önünde ardında ne var? O Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu ve Cellet Azametuhu hepsini bilir. Mahluklar ise onun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun kürsisi gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyüktür. Ey gökleri ve yeri koruyup gözetmek kendisine ağır gelmeyen yüceler yücesi Rabbimiz, lütfedip bizi de koruyup gözet. Ey hafiz ve hafiz olan, kullarını en güzel şekilde koruyup kollayan yüceler yücesi Allah'ım, ne güzel koruyansın sen. Önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan ve üstümüzden gelebilecek zarar ve tehlikelerden lütfunla bizi de muhafaza buyur, bizi de sıyanet buyur, bizi de koru. Altımızdan bir zarara ve tehlikeye maruz kalıp derdest edilmekten de yine sana sığınırız. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ey Allah'ımız, ey Allah'ımız, ey Allah'ımız. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. En güzel şekilde bizim dualarımızı da kabul buyur Allah'ım. Not: Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi bu duasını Çin'de ortaya çıkıp kısa sürede bütün dünyaya yayılan koronavirüsü münasebetiyle yazmış, Cenab-ı Allah'ın sıyanetini talep niyetiyle bu duanın beldelerin ve meskenlerin uygun yerlerine asılabileceğini ifade etmiştir. Muhterem Hoca Efendi, söz konusu hastalığın yayılmaya devam ettiği ilerleyen günlerde ayrıca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın okumuş olduğu hacet duasının ve yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hastalıklardan şifa bulmak için tavsiye buyurduğu duaların okunması hususunda tahşidatta bulunmuştur, teşvikte bulunmuştur.
Hoca Efendi'nin bu sürece dair bir diğer tavsiyesi ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den rivayet edilen kunut duasına devam edilmesi, özellikle akşam ve sabah namazlarının farzlarının son rekatlarında rükudan sonra okunması ve El-Kulubut Dariya'dan, Yakaran Gönüller'den Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Hizbül Kebiri, İmam Şazili Hazretlerinin Hizbün Nasrı ile Hizbül Hıfzı ve Hüccetullah İmam Gazali Hazretlerinin Cünnetül Esması'nın okunması olmuştur. Hocamız bu duaların okunmasına da teşvikte bulunmuştur. Cenab-ı Allah dualarımızı kabul buyursun. Cenab-ı Allah bizi, hocamızı, kardeşlerimizi, yakınlarımızı, bütün müminleri, bütün dünya insanlığını bir an evvel bu salgın afetinden halas eylesin. Bu semavi musibetle muradı ne ise Rabbimizin kullarına da o muradı anlayıp o murat istikametinde yeni bir tavır belirlemeye muvaffak eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin.